Ama üç tane, iki tane yapım var burada. Hı hı.
Şu ana kadar hani takımımız hem psikolojik hem fizyolojik olarak, fiziksel olarak en hazır dönemini yaşıyor diyebilirim aslında. Sakatlıklarımız yok. Fizyoterapistimiz bu konuda hani çok güzel çalışıyor zaten. Antrenörlerimizle beraber, diğer ekip arkadaşlarımızla beraber bir hedefe odaklandık ve hepimiz kendimizi çok hazır hissediyoruz. Aslında sporcuları psikolojik olarak desteklemeye çalışıyorum. Spor psikolojisi biraz ülkemizde yeni bir alan. Genellikle hani ne zaman kariyerini sonlandırmış sporcularla ya da antrenörlerle konuşsam hep şey duyuyorum. Hani keşke bizim zamanımızda da böyle bir hani destek olsaydı da belki ben o zaman sporu bırakmazdım. Çünkü yaralanmalardan sonra özellikle sporu bırakanları çok fazla görüyoruz. Kariyerine devam edemeyen birçok sporcu var. O yüzden de hani psikolojik destek özellikle spor psikolojisi alanında oldukça önemli. Özellikle de judoda. Çünkü judo gerçekten çok zor bir spor. Antrenmanlarını izlediğinizde bile bunu görebiliyorsunuz. Hem temas gerektiren bir spor, o yüzden de yaralanma seviyeleri çok yüksek. Her an yaralanabiliyorlar. Maçta da kritik anlarda çok önemli kararlar vermeleri gerekiyor. Dikkatlerini en üst düzeyde tutmaları gerekiyor. O yüzden de o hani nabız yüksekliğinde bu tür önemli kararları verebilmek bir zihinsel dayanıklılık gerektirir. Şu an burada olimpiyata giden 8 sporcumuz da bu zihinsel dayanıklılığa sahip.
O yüzden de kendimizi çok hazır hissediyoruz zaten. Ben de herkesin bireysel ihtiyaçlarını tespit edip bu ihtiyaçlara yönelik müdahalelerde bulunuyorum.
2019 yılından beri Olimpik Judo Milli Takım ile birlikte çalışıyorum. Bu süreç içerisinde 2020 Tokyo Olimpiyatları olmak üzere Judo Milli Takım ile birçok uluslararası müsabakada görev aldım. Bunların içerisinde dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, olimpiyat puan müsabakaları, Akdeniz oyunları ve İslam oyunları var. Bir de tabii ki judo gibi zor bir spor içerisinde birçok uluslararası turnuvalarda da, uluslararası kamplarda da yer aldık. Bu kamplar içerisinde tabii sporculara fizyoterapist olarak birçok faydamız oluyor. Özellikle spor fizyoterapisi judoda çok önemli. Çünkü judo çok zor bir spor, kompakt bir spor, yani temas sporu. Temas sporu olduğu için judoda birçok yaralanma, spor yaralanmasıyla karşılaşabiliyoruz. Bu anlamda hem spor yaralanmalarının önlenmesi anlamında hem de tedaviyi planlama, tedaviyi organize etme anlamında spor fizyoterapisti bu takım için olmazsa olmaz diyebilirim. Bu anlamda dediğim gibi 2019 yılından beri judo milli takımı ile çalışmalarımı sürdürmekteyim. Şimdi 2024 Paris Olimpiyatlarına hazırlanıyoruz. Bu süreç içerisinde takımımızın şu anda durumu çok iyi, oldukça iyi. Sağlık durumumuz iyi. Herhangi bir sakatlığımız, büyük bir sakatlığımız da yok. İnşallah bu 2020'de son anda kaçan madalyaları 2024 Paris Olimpiyatlarına telafi etmek istiyoruz ekip olarak. Çok fazla emeğinizin olduğu sporcuların orada madalya alması, başarı elde etmesi sizi oldukça mutlu ediyor. Sonuçta ülkemizi temsil ediyoruz. Bayrağımız dalgalanıyor, İstiklal Marşımız okunuyor altın madalya alındığı zaman. Bu da tabii ki tarif edilemez bir duygu. Sporcularımız tabii başarıları elde ettiğinde biz de onlar kadar mutlu oluyoruz ve gururlanıyoruz tabii ki.